Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hangi haritalarda hangi karakterle oynayacakları göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bu benim yedek küçük hesabımdır. Hemen e, video hızlıca geçelim. Arkadaşlar mesela e, birinci elmas kapmacadan başlayalım. Elmas kapmaca vagon çığlığının tek değil arkadaşlar. Tüm haritalarda uygun olan Rosa'dır. Rosa neden e, olur diye düşünüyorsanız istatistiklere göre yazılmış ve benim de ipucum şeydir. Rosa'nın e, ultisinin kalkanı e, hasar vermesi çok azalıyor. Shelly'nin ultisi bile e, ona gelmediği için ben elmas kapmaca Rosa diyorum. İstatistiklere göre de öyle arkadaşlar. Bir de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. otuz kişi var ama gelmek isteyenler yoruma yazsın. Ben de bir kişiye atacağım. Size göstereceğim arkadaşlar. İkinci arkadaşlar çift hesaplaşma veya tek hesaplaşma. İkisinden de aynı olabilir arkadaşlar. Orada tabii ki Shelly öneriyorum. Çünkü hem Shelly dipten iyi oynanılıyor. Hem de e, uzaktan da vurma atışı, hem de ultisi çok küçük tek atan bir ultisi vardır. Arkadaşlar hem de e, orada Shelly var ya, şey yapabiliyor. Onun bir tane aksesuar vardı. Bir dakika göstereyim, unuttum. Bir dakika. Evet de bakın bu. Bu çok güzel, bir de bu. Bu da en önerdiğim hedef tahtasıdır. Çünkü hedef tahtası daha uzakta keskin nişancıları e, göstermeye vurmayı öneriyor. Arkadaşlar üçüncü ise arkadaşlar Duello. Duello da zaten bildiğimiz gibi seçelim arkadaşlar, göstereceğim. Bir dakika yanlış girdim. Duello'da bir dakika göstereyim. Duello'da en önemlisi birinci keskin nişancı. O da Rico olması gerekiyor. Rico falan ne bileyim Belle, Piper. Piper önermem çünkü mesela Rosa geldi direkt dibinize gelip öldürecek. Ona göre aksesuarı unutmadım vardı. Orada da Spike. Spike de keskin nişancı dipten iyi vuruyor. Orada da arkadaşlar varsa bazınız yakın. Çünkü onlarda Rosa, Rosa ne bileyim El Primo, Shelly falan olursa Buzz onu kesebilir. Ve Buzz'ın yerine Shelly de önerebilirim arkadaşlar. Burada Shelly ama aksesuar da bunu öneriyorum arkadaşlar. Ee, dördüncüye geçelim. Dördüncüler avcılar zaten bilmiyorum. Bu, bu sezondan sonra gidecek mi kalacak mı ama bunu size söyleyeyim. İstatistikleri yazılmamış. Ee, sonra dördüncümüz ödül avı. Ödül avı en son e, etkinliği göstereceğim arkadaşlar. Buradaysa ödül avında çoklu önereceğim şey var. Bende olmayan karakterlerden diyeyim mesela. Mesela Eve öneriyorum. Çünkü arkadaşlar bu üç üç vurmuyor mu? üç üç vurunca da mesela diyelim ki birisi e, bul seçmiş. Uzaktan iyice yumurtalar atıyorsun. Ona değiyor, vurunca da arkadan bununla vuruyorsun. Bu da onu e, en iyi bir yeri. Eve'den öneririm. üç tane karakter. İkinci Fang. Fang uzaktan da vuruyor. Ultisiyle de yakına geliyor. Yani bu bir hem keskin nişancı hem yakın dövüşçü olduğu için ben bunu Fang, Eve, bir tane de efsanelerden varsa eğer Crow, yoksa da arkadaşlar herkeste olabileceğini düşündüğüm Bo öneriyorum. Bo'nun e, ultisi çok güçlü bir ulti. E, bir altı bin hasar veriyor, yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. altı bin hasar vermesiyle bir dakika göstereyim. Bunun altı bin miydi? Bir, bin dört yüz kırk, e, üç bin diyebiliriz. üç bin tane hasar veriyorsa bu güç, güçlü bir şey. Mesela nasıl diyeyim? E, Jessie'nin mesela diyelim sıfır seviye. Zaten bu üç bin, mesela diyelim ki adam yük, e, yük olmasa da e, adam, adam vurmuş, canını azaltmış. Yani onu iki bin yani üç bine yakın vurduğu için bu adım öneriyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.